bin dokuz yüz altmış üç yılında John Kennedy suikastinde olayı fotoğraflamış olabileceği düşünülen kişidir. Suikast analizi sırasında olay yerinde ilginç bir kadın fark edildi. Kadının suikast sırasında yüzünün önünde tuttuğu şeyin kamera olduğu düşünülmüş, ilginç olan ise suikast gerçekleştirildiğinde insanlar sağa sola kaçarken kadının olduğu yerde çekimlere devam etmesidir. Suikasti araştırmak için kurulmuş birlikler, Babuşka Lady'nin kim olduğunu bulmak için araştırmalarda bulunsalar da herhangi bir sonuç alamamışlardır. Türkiye Cumhuriyeti Başbakan'ın üst düzey danışmanlarından olduğu düşünülmektedir. Yaptığı yorum ve tespitlerde neredeyse hiç yanılmamıştır. Hakkında pek çok spekülasyonlar yapılmasına rağmen hala görevde olduğu düşünülmektedir. bin yüz yıllarında Kral Stephen zamanında iki küçük yeşil çocuk bulunmuştur. Rahip William olayı kayıtlarına şöyle geçirmiştir. Hiç kimse dillerini anlamıyordu. Sadece aralarında konuşup ağlıyorlardı. Önlerine konulan ekmek ve diğer yemeklere hiç dokunmadılar. Biraz ileride bulunan bakkalların içini açarak yediler. Erkek çocuk oldukça uyuşuk duruyor ve tedirgin davranıyordu. Zaten bir süre sonra da ölmüştür. Kız çocuğun sağlığı gittikçe iyileşecektir. Derisi de yeşil rengini kaybedecektir. Kız İngilizceyi öğrendi ve nerede geldiği sorulduğunda tüm yaşayanların yeşil tenli olduğu güneşi olmayan bir yeri tarif etti. William'ın kayıtlarına göre kız geldikleri yerin Aziz Martin ülkesi olduğunu söylemiştir. Bu adam Filipin hükümet binasında askeri görevini yaparken kendini aniden Meksika City'de buluvermiş. Yapılan sorgulama sonucunda bir gün önce Perez'in Filipinler'de olduğunu söyleyen yeminli şahitler de olmuştur. Geri ülkesine gönderilen Perez'in arasında okyanus bulunan bir ülkeden diğer ülkeye nasıl gittiği çözülememiştir. Perez için şeytanın uşağı tanımlaması yapılmıştır. Ünlü bir seri katildir. Hayat kadınlarını öldürüp karınlarını deşmesiyle ün salmıştır. Frengi hastası olduğu için hayat kadınlarından nefret ettiği iddia edilir. Yakalanması için birçok araştırma yapılmış olmasına rağmen kim olduğu bulunamamıştır. Soylu bir İngiliz ailesine mensup olduğu düşünülmüş, senelerce manşetlerde yer almıştır. bin sekiz yüzlü yılların başında sokaktan aniden beliren adam, Kaspar Hauser. Nereden geldiği bilinemeyen biri. Her şeyden uzak, izole bir hayatın ürünü. Bulunduğu yerden uzaklaştırılıp şehir meydanına bırakıldığında on altı yaşındaydı. İlk başlarda ne konuşabilen ne yürüyebilen bu insan zaman içerisinde konuşmayı söktü ve geldiği yeri anlamaya başladı. Gizemli ve enteresan biri olan Hauser, Baden Prensi olduğu bile düşünüldü. Tüm araştırmalara rağmen kim olduğu sır olarak kalmıştır.
Ölümü de ilginç olmuş, olay yerinde inceleme yapan komiser, olay yerinde tek ayak izine rastlamamıştır. Dikkat çekmek için kendini yaralayacağı düşünülse de son sözü ben yapmadım olmuştur. Roman ve filmlere konu olmuş bu demir maskeli adam da kimdi? Bu sorunun cevabı Avrupa'da uzun yıllar merak konusu olmuştur. Bu konudaki rivayetlerin en ünlüsü maskeli mahkumun Kral on dördüncü Louis'in ikiz kardeşi olduğudur. Doğum sırasında tahtın varisi konusunda karışıklık yaşanmasın diye ikiz kardeşlerden biri ayrı büyütülür. Ancak büyüyen çocuk kimliğini fark ettiği zaman yüzü maskeyle kapatılarak zindanlara atılırdı. Ama bu rivayetten öteye geçmedi. Ölene kadar yüzündeki maske çıkartılmayan tutuklunun kim olduğu hep bir sır olarak kaldı. Ünlü bir uçak korsanı, Amerika'nın tek çözülmemiş yerel uçak kaçırma olayının kahramanı. Uçak biletindeki adı Don Cooper'dır. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde Portland Seattle seferini yapan uçağa binen Cooper, uçuş görevlisine üzerinde bomba olduğunu, iki yüz bin dolar nakit ve dört paraşüt istediğini belirten bir not verir. Uçak Seattle'ye indiğinde tüm istekleri karşılanır ve yolcular iner. Meksika'ya gitmek üzere tekrar havalandıklarında uçakta sadece mürettebat ve Cooper vardır. Kolombiya Nehri üzerindeyken Cooper paralarla beraber paraşütle atlar. Tümünün seri numaraları kaydedilmiş yirmi dolarlık banknotlar teslim edilmiştir ve ağırlığı on kilogramdır. O andan sonra olayla ilgili ulaşılan tek bir ipucu çocuğun nehir kıyısında bulduğu fidye olarak verilen paraya ait beş bin sekiz yüz dolardır. Bu esrarengiz kayboluş sonrasında tüm araştırmalara rağmen Cooper bulunamamış ve gerçek kimliğine ulaşılmamıştır. Pek çok insan onu kahraman olarak da görmüştür. yirminci yüzyılın başlarında yaşadığı tahmin edilen Fransız simyacı ve yazarın takma adıdır. Gerçek adı bilinmemekle beraber bin dokuz yüz yirmi iki yılında yazdığı The Mystery of the Calendars isimli kitapla pek çok kimyacının dikkatini çekmiştir. Kendisinin öğrencisi olan Egan Calestri bu kitaptan faydalanarak ustasından aldığı felsefe taşını kullanıp yüz gram kurşunu altına çevirmeyi başardığı iddia edilmiştir. Fulcanelli bin dokuz yüz yirmi altı yılında yaşadığı Paris'ten ayrılmış ve bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar onu gören olmamıştır. bin dokuz yüz otuz altı yılında Fulcanelli'nin öğrencisi Canslis, İspanya'da ustasıyla görüştüğünü, bin dokuz yüz yirmi altıdaki son görüşmelerinde seksenli yaşlarda olan Fulcanelli'nin en fazla elli yaşında göstermekte olduğunu vurgulamıştır.
Öyle bir adam düşünün, yüzyıllarca yaşıyor olsun. üç yüz yıl boyunca Avrupa saraylarında tanınsın ve el üstünde tutulsun. Büyücü, simyacı, tıp adamı, milyarder ve inanılmaz bir müzisyen. Hatta Çaykovski onun bestelerini çalmıştı. İşte Saint Germain Kontu böyle biriydi. Ama gerçekten yaşadı mı? Kaynaklar kesinlikle yaşadığını gösteriyor. Kimdi bu adam? Gizemlerin adamı. Francis Bacon, Valentina Andrees, The Police Rider, Prince Roxy, Signor Galdi, Saint Germain Kontu gibi isimlerin yanı sıra İngiltere Krallığı'nın gerçek varisi Francis Tudor olduğunu da gerçekten soyunu saklamak için kullandı. Bacon, Shakespeare ve Kont Saint Germain üçlüsü tek kişi miydi? Bilinmeyen gizli bir örgütün dünya temsilcisi miydi? Bu hiçbir zaman bilinemedi.